Biz de buraya geldik.
Kamp buraya
5 dolar aldım. Gece ayı kovalarız sanırım. Ben ömrümde bak böyle bir şey görmedim ömrümde. Babacım budur. Hazırız abi, gidiyoruz.
Ben şöyle gitmek istiyorum. Karadeniz yolculuğuna. Karadeniz'de kavuk böyle takılır abi.
Ben kavuk taktım da azıcık bere yani.
Kavuk.
Kavuk denir bizde.
Daha iyi duyabilmek için. Böyle takarsın. Kulak dışarıda olur.
Saçlarım. Kim osurdu ya? Öf öf.
Yaklaştık kamp alanına, az bir mesafe kaldı.
50 dakika.
Göre yol temiz, gidilebilir.
Abi biz şimdi girdik tamam, Artvin'e girdik bu arada. 50 dakikamız kaldı sadece. Her yer kar. Hani dedik acaba arabada bir de yaz lastiği var, kış lastiği de yok.
Şuna bak, şuna bak.
Korktuk yani.
Bu dere tersine mi akıyor, bana böyle geldi. Bak tersine akıyor bu dere.
Harbi lan.
Oğlum yukarıdan aşağı akıyor işte.
Abi tersine akıyor dere ya.
Oğlum burası denizden buraya mı akıyor yani?
Öyle işte gidiyoruz. <laughs> Aha jandarma.
Cennet.
Oba çevirme.
Yolculuklar.
İyi yolculuklar, kolay gelsin.
Araçla geldiğinizden kimlik alabilir miyim?
Tabii ki.
Demoralize olduk şu anda.
Demoralize olduk abi. Komutan dedi ki buraya dedi avlanmayın dedi. Orası dedi kar vardı en son. Kapalı olabilir. Bir de bu arabaya çıkamazsınız dedi açıkçası.
Nesi varmış araba ittirir.
<laughs> Arabayı beğenmedi abi komutan.
Zaten araba güzel olsa durdurmazlardı bizi.
O da bizim arabamızı tanımıyor, tanımıyor.
En kötü mahsus kalırız. Anladın mı?
Buranın anasını aldanmayın dedi. Kamerayı gördü hemen şey diyor.
Fotoğraf çek. Fotoğraf çekimi için.
Sıra çekimi ama böyle bir şey yok cidden ya.
Abi. Kamera burada. Burada da var bir tane ayı.
He, aynen.
Hemen dediler fotoğraf çekimi için mi? Aynen dedik.
Zaten çok fotoğraf.
Profesyonel çekim abi.
Allah Allah. Vallahi denizden daha su akıyor. Garip. Gerçi şu an Giresun'dan aşağı iniyoruz.
İlginç.
He. Şu an merkeze iniyoruz oğlum.
Mübarek ya.
<laughs> Gene bir gariplik var abi, ben anlamadım yani.
İki tarafa da akıyor.
Şimdi buradan akıyor tamam mı bu? Bir de merkezden köye doğru akıyor.
Buradan buraya da gidiyor.
İlk defa denk geldim buna. Ters akıyor. Sonra burada birleşiyor. Bir böyle gidiyor. Bir de böyle gidiyor. Markete gideceğiz. Piknik tüpü alacağız. <laughs> Ondan sonra <laughs> bizimkilerin meşhur hareketleri. Piknik sonrası toplanma hareketi.
Sapma yeri ailelerde beyler.
Oğlum ne olmuş lan buraya? Az sakin git. Karagöl sapağına geldik abi.
Sarıgöl sapağına bakıyoruz şimdi.
Bakıyoruz.
Dozer açmış.
Aha! Ana yol kapalı. Kış sezonu nedeniyle Karagöl ve Karagöl yolu kapalıdır.
Yolumuz kapalı.
Karagöl'ün yolu kapalı arkadaşlar.
Kapalı, açık da.
Zincir vurmuşlar. Yani yol açık, gidilir, araba çıkar.
Manuel olarak kapatmışlar.
Bu araba da çıkar. Ama Karagöl ve Karagöl yolunu kapatmışlar.
Belki de hayırlısı buydu.
Kaldık burada aynen. Hayırlısı buymuş.
Hayırlısı budur abi.
Yani güzel fotoğraf ve anı hayallerimiz vardı ama yapacak bir şey yok. Başka şu an kamp yere bakıyoruz. Bir yerlerde kamp yapacağız. Abi Atatepe'ye geldik. Burası Türkiye'nin en büyük,
Dünyanın
Telefon var mı?
dünyanın en büyük. Var var aldım burada.
en büyük Atatürk heykeli.
Ahmet abi de var. Artvin.
<laughs> Karadeniz abi. <laughs> 45 dereceyi mi? Yok bağırmayayım da. Şehri koymuşlar. Oğlum bütün şehir şu ya.
Neredeydi lan? Aynen.
Yanlışım yoksa ben lise 1'deyken güreş müsabakasına buraya geldiğim zaman buradan böyle çıkmıştık galiba.
Salon gibi bir şey var bak şurada yaklaştırdım.
Bak şu salon var ya, gözüküyor mu? Şuradaki orası spor tesisi. Oradaydı bölge şampiyonası.
Şu uca gel ya. O tarafta en ucu daha güzel. En uca gelin. Okey to macchiato. Gel bakalım sistem bir şey görebilecek miyiz bakalım.
Ay fazla bize bir şey tanıt ya. Artvin'i.
Artvin gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Artvin.
Ben buraya gidelim, ben buraya bindim.
Bizim çıkacağımız yer muhtemelen, şimdi buradan çıkacağız. Şu yine muhtemelen bir tık karlı bölgelerde kampımızı atarız şu yukarılarda diye düşünüyorum. Ha.
Ya nereye koydum? Buraya bağladım ya.
Sesleneme bir.
Ha arkadaş.
Allah seni ya.
Ben beğendim yolcu.
Peki ne hissettiniz
Ne zaman?
buraya geldiğinizde?
Karagöl'e gidemediğimiz için bir hayal kırıklığı oldu tabii ki.
Evet, evet.
Ama beklentimiz o yöndeydi.
Evet.
Hayırlısı buymuş.
Güzel fotoğraflar aldık orada. Hoşuma gitti o yönden. Şimdi ama gene güzel bir yer bulduk. Yani yerler tarafından onaylandı. Zait'in arkadaşı burada.
Zaten kendimizi hazırlamıştık.
Tabii bende var ya neyse. Tabii yani öyle hazırlamıştık.
Olsun, böyle röportaj yapıyoruz ya.
Bir de malzemelerimiz çok iyi. Yani anneannemin yün yorganlarını aldık, battaniyeleri falan.
Oo, aynen.
Onların altında var. Nasıl mışıl mışıl uyuyacağız bence.
Evet hadi bakalım hayırlısı.
Bakalım.
Hadi.
Oğlum şu Atatürk heykeli değil mi lan?
<laughs> Şey diyorsun değil mi?
Gördün mü? İnşaattaki tuğla. Atatürk heykeline dönmüş.
<laughs>
Burası buram buram Atatürk kokan bir yer.
Şuna bak ya. Bu kaç metre?
Oğlum yazıyor orada, okusana ya.
Çık oradan.
Aşağı yukarı.
Bak şimdi kardeşim. Şöyle yapıyorsun.
5 katlı bina, 6 katlı, 7 katlı bina kadar var bu.
Bir karış.
Yaklaşık 25 falandır.
Dümdük gel, dümdük gel. Ben göreyim buradan. Aa, usta şoför ya. Bizim gibi acemi değil.
Şenlik motor.
Teşekkürler İsmet Acar.
Eyvallah İsmet Acar.
Allah razı olsun. Şöyle bir yere geldik. Ekipman sıfır nasıl söyleyeyim. Spor ayakkabı bile. Biz şuradan çıktık yukarı doğru bayağı yarım saat. Ondan sonra meğersem orası yasaklı yermiş. Kamp yapılamıyormuş. Çadırları kurduk abi. Ne aldın?
Odun götürdüm size.
Allah razı olsun.
Bir tane.
Hep yemek yemek.
Sürecin biraz sonlarına doğru video çekmeye başladık. Hava kaç derece acaba?
3 derece falan da arabada.
Yağmur yağma olasılığı var. Tabana delik bir ayakkabımız var. Kimde olduğunu söylemeyeceğim. O kafandaki neymiş senin ya? Güzelmiş. O kamerayı bunu ona takamıyor. Oo, şaka yapma.
Ya. Avustralya'dan özel 5 dolar aldım.
Gece ayı kovalarız seninle onunla.
Olmasın sonra. Biraz fazla şişmiş.
Yatak test.
Evet iyi bence ya.
İyi peki.
Yalnız anneannemin bütün verdiği yorganların iz kokacağı hiç bilmemesi. <laughs> Hepsi iz kokacak, istisnasız. Soğuktan donmaktan iyidir bence. 3 tane torunu kaybetmektense.
Yorgan daha önemli ya. Şimdi düşündüm de.
Ahmet abi gece jandarma gelirse ne yapacağız?
Gece bir yalan uydurmayı düşünüyorum şeylere. Diyeceğim, ben jandarmaları kenara çekeceğim.
Bu hafta kal.
Diyeceğim abi sizinle konuşacak konuşacağım. Bu diyeceğim bu iki arkadaş <laughs> uyuşturucu bağımlısı. <laughs> Bunları rehabilitasyonda hocayım.
He.
Rehabilitasyon için doğayı kampa getirdim. Zaten tipler.
Oha bir şey diyeceğim bak benim tekniğim çalışır abi.
<laughs> Az önce buna biraz park ekledim yoksa <laughs> yapacak yoktu.
Tekniğim çalışır.
Bu şekilde bir yalan konuşsam adamlar acıyıp macıyıp şey yapabilir.
Ben uyuşturucu kullanmıyorum. Bir gibi falan geldi.
Ama hayvan ha buradan geçti. Ben ha buradan geçtiğine eminim. Ayak izine bakacağım şimdi.
Bak bakayım.
Yoktur bir şey ya zannetmiyorum.
Hayvan.
Bir sürü hayvan geçti buradan.
Ben o hayvanı görmedim. Oğlum bak sabaha doğru bir sürü hayvan geçti bu arada.
Geçti geçti.
Ha, yok yok.
Oğlum ben uyandım.
Ayak sesi duydum ya.
Uyandım, tam dışarı çıkacaktım ben, tamam mı? Bir ses böyle dört ayaklı bir hayvan sesi. Çünkü yürümesini anladı. İki ayağını atıyordu, sonra iki ayağını atıyordu. Tık tık.
Bence tilki oluyor. Tilkiler çünkü şöyle yürü.
Çok ağır bir hayvan değildi ama.
Tilki olabilir.
Çünkü o kadar ses çıkarmıyordu. Şu bölgeye doğru gittiğini şey yaptım. Şuradan geçti.
Nasıl gördün oğlum sen onu oradan çadırın içinden?
Sesten anladım lan. Sesten sesten.
Bizim ayak izlerine bak, onlar hepsi bizim ya. <laughs> Bakın bir de baksana bak şunları terlikle bastı burada.
O ayı yüzü.
Ayağımız ayakkabı da yok. Buna bak. <laughs>
Kampinyo.
Ay.
Kampçık denir buna, kamp denmez.
Hasta olma garantili abi. Oo.
Lan hasta hasta olmayın sonra.
Yok ben herhalde olmam ya.
Hasta olursanız da çaktırmadan hasta olun çünkü.
Zahit'le biz birbirimize bayağı destek verdik.
Oğlum ben hasta olmaya inanmıyorum zaten.
Çünkü yani erkekliğe boksör ve olmaz.
Al abi.
Aa bak ilk saat 3 sularında bir köpeklerle çakallar vs attı, tamam mı? Köpekler havlıyor, çakallar <laughs> diye ses çıkarıyor böyle. Bir de saat 5 sularında abi.
Şimdi bir sessiz olalım. Ormanın sesini bir dinleyelim.
Bunun olması imkansız bu arada.
Daha kuşlar uyanmamış ya, biz uyandık ama.
Her türlü bölünecek bu ya.
Şu çok su sesi var bu arada. Aşağıya bak dinle.
Şıp şıp su sesi, drop drop waterson.
Su sesi.
Ustam ne yapıyorsun, şifa mı?
Şu bir.
Abi erkek adam kahvaltısı ya, müthiş.
Yine sıkıntısız bir şekilde günü atlattık.
Hadi yiyin bakayım tadına bakayım.
Arabaya bindiğimiz gibi klimayı köklüyoruz.
Bu sefer klimayı 3'e alıyorsun, tamam mı? <laughs> Öyle 1'de 2'de bırakmak yok.
Neyse 4 tane sonra
Abi gece şöyle bir ses duydunuz mu ya?
Nasıl?
Dondum Allah'ım. <laughs> Allah'ım.
Abimden gelmiş olabilir.
Benim götten geliyorlar. <laughs>
<laughs> Muhammed abi zaten şey saat başı uyanıyor, tamam mı? Zaten horlayarak uyuyor da.
Oğlum yatakta dön dön bak. Çünkü sırtım donuyor ya.
<laughs>
Yan yatıyorum biraz alt sağ taraf üşüsün diye. Sonra sola dönüyorum biraz sola üşüsün diye. Öyle öyle ısı dengesini sağladık. Biraz da yüzüstü yattım.
Sendeyiz patron.
Evet arkadaşlar. Cehennem Kanyonu'na doğru yola giderken bir seyir serisi bulduk. Burada seyir serisi olduğunu bilmiyorduk. Manzaramız bu şekilde. Çoruh Nehri. Yollar çok zikzak ama bu görüntü için değer mi?
Bir de burası barajın geldiği yer bura mı acaba?
Baraj buradan böyle geliyor. Yani Çoruh Nehri barajı ileride kalıyor.
Dondum oğlum. Yine dondum. <laughs> Ben ömrümde bak böyle bir şey görmedim ömrümde. Ya oğlum çok güzel ya.
Bak gel şuna bak. Gel.
Ya bu ne ya?
Neymiş?
Neresi? Hadi lan.
O gözü var gibi lan şeyin. Zahit. Şu dağın gözü var gibi aynı. Kardiyodan ziyade ayakkabı lazım bize.
Harbiden <laughs> benim ayakkabımdan dümdüz.
Belki altı yok ki. Zaten zaman sıkıntımız yok. Bu akşam çadır atacağız. İstediğimiz kadar oyalanalım. Sıkıntı yok.
Peki çadırı nereye atıyoruz abi?
Sabah Trabzon'a gideceğimiz için biraz Trabzon'a yakın bir yer atarız.
Trabzon sahil abi. İyidir.
Aynen.
Abo.
Bu arazi satılıktır belki.
Devam. Hadi. Of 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 ya.
Nasıl yapmışlar lan? Oha mağara var. Mağaraya giriyoruz.
Buradan giriyor. <clears throat> Buradan yürüyor, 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 yürüyor.
Yok abi güzelmiş burası işte.
Orada mağara var. Çok da fazla görüntü çekmemeye çalışıyorum. Kalabalık olmasın diye. Az böyle çekmeye çalışıyorum. Ama yani şu manzara çekilir abi. Nasıl memleket burası? Burada bir ayağım kayarsa hani 2004-2026 oluruz.
Çakılın Sen orada dur. Orada dur. Tamam. Şuradan tırmanmışlar bak Zahit. Mükemmel oldu, mükemmel. Ha şurası da var. Oho. Oğlum mükemmel.
Geliyorum baba.
15 dakika çıkacağız dedik, 15 dakika geçmiş. Abi her yer inanılmaz olur mu ya? Maşallah bu şehre. Buradan geleceklere seslenelim. Gelmeden bir antrenman yapın. 100 kilo üstü zorlanır. Öyle söyleyeyim.
Güzel yer.
Uca bir bakalım abi. Selamünaleyküm.
Şurada bir dağ var.
Ha böyle çekeceğim, anladın mı?
Yani ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama. Olmadı çektiğim fotoğrafı koyarım.
Komedi ya. Ateşin başında oturuyorduk. Benim ayaklar ıslandı tabii. Şey koyduk. Kazanın yanına koydum ayakkabıları. O sonra o sandalye oturunca ayakkabının üstüne bastım. <laughs> Sonra Sait ayakkabıyı gördü, şöyle bir durdu.
Ya amacı ne?
Kazana yakın ya, acaba yandı mı diye düşündü, tamam mı?
Hayır hayır. Ne yapayım? Amacı ne?
Sonra biraz çekmeye çalıştı, gelmedi tam ben bastığım için. Lan diyor, yere yapışmıştı. <laughs>
Ayakkabıyı alayım ki içi kurusun, anladın mı? O yüzden almaya çalışıyorum.
Adam.
Ahmet abi ışınlandı mı arabaya? Ahmet Fatsa! <laughs>
Bir saattir bekliyorum onu ya.
Ben Allah'tan ucuz kurtulmuşum ha. Bir de simsiyah ya bak, gölge geçmiş şuraya. Hiçbir şey belli olmuyor. Ne haber lan Mike? Abi geldik. Dünyanın en büyük barajlarından bir tanesi Yusufeli. <laughs> Şurada. Geldik şuraya, asker karşıladı hemen. Niye geldiniz falan. <laughs> Abi dedik fotoğraf çekmeye geldik. <laughs> Tamam dedi, buradan çekin dedi. <laughs> Efsane bir yere geldik gene. Şöyle göstereyim. Dün gece sahilde kamp atmaya yer bulamadık. Hem gece olduğu için hem de doğru düzgün böyle uzun sahil yoktu. Bir iki tane yer bulduk da sahil çok kısaydı, yani suyun yükselme ihtimali vardı. O yüzden kamp alanına gidemedik. Böyle paralı yerler var, ücretli. Ücretini veriyorsun, gece kamp yapıyorsun. Buraya geldik, sonra geldiğimizde yağmur yağıyordu. Buranın sahibi de İsmail abi diye birisi. Oğlum siz dedi manyak mısınız dedi. Gidin dedi şurada kalın dedi mescitte. Nasıl abi, yatağımız nasıldı? Aha. 10 numara yatak abi. 10 numara yer. Balık turu yapacağız. Abi sabah uyandım, yağmur yağıyor sanıyorum. Meğersem suyun sesiymiş.
He aynen ben de. Su biraz çamurlu o yüzden.
Çamurlu gözükmüyor.
Şans demiş öleceğiz. Yakında.
Aa. Onu yiyelim ya biz. İsraf olmasın. İsmail abi buraya maydanoz ekmiş. Pancarlar var. Marullar daha yeni, yeni ekilmiş. Bunlar biraz daha büyüyecek. İsmail abi aynı babam ya. Babam da aynı böyle. İçeriği toplayalım, temiz bırakalım. Ayıp olur. Ben hazır oraya göstermiş olurum.
Kalın bir şey unutmamışız. Aynı geldiğimiz gibi. Her şey yerli yerinde. Ortalama bir <laughs> Karadeniz manzarası. Size bilgi vereyim. Karadeniz'de hiçbir evin dışında montolama, badana boya olmaz. Şimdi burada var ama burada tabii bir şey işletme olduğu için. Şuralara bakarsanız asıl evler gözükür. Bunun sebebi de bizim Karadeniz halkı pratiktir abi. Evin içini yaptın mı oturabiliyor musun? Tamam bitti. O kadar. Dışına uğraşmaya gerek yok.
Tamam. Tamam. Bakalım anlatalım.
Şey mi bu? Bagajda kola var. Onu al gel.
Kolajın sağ altında maden suyu var dedim.
Ha, maden suyu. Oy bir şey diyeyim mi? Elma sulu içtim mi? Şunun için azıcık atacağım.
Kanka. Hadi. Bu saatten sonra artık burayı süpürdük ya, buradan çıkalım.
Oğlum fresh oldu. Yemin ediyorum iç.
Tadı aynen ne gibi?
Elmalı fresh.
Tamam onu ben içtim.
Evet, Sümele'ye geldik abi.
Sümele'ye geldik ama nasıl geldik onu anlatalım. Girişte otoparka arabayı bırakıyorsunuz. Şu anda kişi başı 70 lira dolmuş parası veriyorsunuz. Dolmuşta bir 5 dakikalık yolculuktan sonra dolmuş yukarıda bırakıyor sizi.
Tam şu...
Dönerken de dolmuşta iniyorsunuz. Buradan biraz yürüme var işte, bakacağız.
Ahmet abinin tabi ayakkabısı var. Takır takır yürüyor. Bak bak nasıl değerlendiriyor ayakkabısını. Abi budur. Aa, yollar çok güzel bak.
Evet, burası artık başlayabiliriz foto çekimlerine.
Oo, bir dakika fark etmemiştim ben. Manastır girişi sağdanmış.
<laughs> Dur işte.
<laughs> Aa, burası Instagram'daki yer lan. Yok şu açı. Of of. Ya şu müthiş güzellik. Ama sanki restore etmişler buraları alçıyla.
Burayı yeni restore ettiler.
Oğlum alçıyla restorasyon yok. Şuna bak. Burası kütüphaneymiş. Bu ne lan kapkaranlık. Ama manzarası güzel bak. Dağ taşa bakıyor. Tam benlik yer ya. Adam var tepede şey yapıyor. <laughs> Heykel adam.
Abi aşağı in abi.
Alo. Oğlum kiler bura anneannemin şey rüyası. Anneannem burayı görse var ya direkt domates konservelerini doldurur buraya.
O kokuyu aldın mı? O koku geldi mi oğlum? Ya peynir.
Geldi. Çikolata kokusu. Peynir, tulum peyniri. Tuvalet nerede? Anam öyle koysam. Oo, oğlum bunlar bizden lüks yaşıyormuş. Şuraya bak.
Televizyon bile var.
<laughs> Her yere böyle alakasız kapılar var. Aa, buraya girilmiyor.
Yukarıya şu an çıkış yok kardeşim.
Vallahi olsun abi. Canın sağ olsun. Ne yapalım?
Tartışıyor ya şeyden tellere bakarsanız zaten sebebi belli görükür yani.
Ha, o yüzden tamam. Doğru tamam.
O üstten dolayı şeyin içine girebilirsiniz ama. Asıl mesele burası zaten.
Oraya bakalım. Ana kilise ha, burası ana kilise tamam.
Ana kaya kilise burası.
Flaşlarınız kapalı olsun.
Ana kilise burasıymış.
Ama burada da bir şey yok şu an.
Restorasyonundaymış şu an galiba. Kış olduğu için tabii. Sezon değil.
Hazreti İsa elinde iPhone mu var onun?
Aa bir dakika lan o şu. Aa şuna bak.
Vay.
Bu çizimleri yapan özel sanatçılar var o devirlerde. Yeni kilise yapıldığı zaman gidiyorlar. Oranın rahibi nasıl isterse o şekilde çizimler yapıyorlar. Farklı farklı çizimler yapıyorlar.
Bizim öyle harbiden farklı yani.
Gidiyorlar işte orada bir sene, iki sene yaşaya yaşaya çiziyorlar.
Tavanı mesela nasıl çizmişler ya? Ve hani yıl kaç 1200 dönemlerde zaten genişletilmiş burası.
Ben şu sembolün simgesini öğrenmek istiyorum. Bak şu var ya.
Ha şu hareket.
Bunu her fotoğrafta var bu. Bundan gel bak abi. Türkçe isim çok az, hep Yunanca.
Evet, hep isimler hep Yunanca.
Hep yani bak ama bak Türkçe aynen çok nadir.
Bizim Türkçe isim yok gibi bir şey.
Yani bunu gören insan zaten Türkler de yapar, anladın mı? İbranice de olabilir işte.
Bilmiyorum tabii hangi dil de.
Bilerek bozmuşlar. Bizim elimizde ya. Bozmuşlar abi bilerek yani.
Geri dönüyoruz. Ama yağmur başladı. Gittiğimiz her yerde yağmur bizi buldu. Buradan Çam Mağarası'na gideceğiz.
Mağara daha efsane, ben söyleyeyim.
Sonra da
Ben mağaralara bayılırım zaten. Böyle genetik. Her gece evrim geçiriyorum çıtırdan. <laughs> Bir de kiloda vurunca.
mağaranın girişi burası. Şuradan gireceğiz. Havada karlı bu arada. Bayağı yaylaya çıktık lan. Mağaraya giriyoruz.
Ya Filiz Murat buraya nasıl yazdın ya?
Oho.
Of dur. Fotoğraf çekeceğim dur ya.
Çok şekil çok.
Seni değil lan şeyi çek. Ya ne adam ya.
Abi evimize geldik. Ha, burada yaşanmaz ya. Bizim atalar biraz zevksizmiş. Taş dedim budur.
Oğlum mükemmel lan.
Bak şu ne?
Yarasa.
Harbi mi lan?
Vallahi yarasa.
Galiba harbiden yarasa ha. Batman müziği açsanız ayıp. Ülke yapmış.
Sallanıyor.
Oğlum çok yakın lan.
Çok fazla var. Bunları bırak bırak dokunma yani. Bunları bırak.
Hadi devam et, devam et.
Rahatsız etme.
Şuna bak lan.
Of of of.
Oğlum kafamıza mı düşse var ya bunlar. <laughs> Önümüzü bulamazlar. Amele sümüğü gibi yere yapışırız.
Bir şey mi? Normalde çok turistik yerlerde, mesela Ege Mege böyle mağaralarda kamera yasak.
Değil mi?
Aynen.
Ama Karadeniz'de kamp yasak diyorsun, kamp yapıyoruz. Çekim yasak diyor, çekmiyoruz.
Abi.
Abi millet rahat ya, rahat rahat.
Her şey legal ya.
Abi rahat olacaksın. Relax olacaksın. Ben normalde eğilmek gerekiyor da benim tabii boyum kısa olduğu için. Hadi lan.
İnsanın günlük hayattaki en büyük sorunlarından bir tanesi nedir? Hali hazırda doğası itibariyle belirsiz olan hayatın belirsizliğini kabullenememesi. Belirsiz olan bu hayata psişik dünyamız eğer doğru bir şekilde süreci belli bir vicdan ve sağduyuyla analiz edememişse verdiği en klasik tepki yoğun bir kontrol davranışı olur. Çok fazla belirsizlik var. Bizde belli bir kaygı uyandırıyor ve bizde aşırı şekilde kaygı uyandıran bu belirsizliği kontrol etme ihtiyacı hissediyoruz. Ama doğası itibariyle belirsizliği ortadan kaldıramadığımız için de kontrol edememiş oluyoruz. Dolayısıyla bize iki şey kalıyor. Aşırı kontrol etmeye çalışarak başımıza gelen yorgunlukla dinmeyen kaygılarımız. Popüler bilim araştırmaları enteresan. Şu an içinde bulunduğumuz dönemdeki insanların 1960'larda, 70'lerde psikiyatri kliniklerindeki psikotik hastaların kaygı düzeyine yakın bir kaygı gösterdiğini söylüyorlar. Çünkü insan giderek belirsizliğe daha zor tahammül etmeye başlıyor.
Ve giderek daha çok kontrol etmek istiyor. İnsanın secure base dediğimiz bağlanma ile ilgili güvenli alanını kaybetmesinden ötürü. Artık kimse güvende hissetmiyor eskisi kadar. İnsanın temelde bir secure base'in olabilmesi için, yani kendisini güvende hissedebilmesi için hali hazırda tehlikelerle dolu bu dünyanın güvenliğini sağlayan bir referans noktası bulabilmesi gerekir. Eğer bulamazsa aklı başında hiçbir insan zaten kendisini güvende hissetmez, doğal olarak güvende hissetmez. Yani şöyle bir bakalım etrafımıza. Neyi kontrol edebiliyoruz acaba? İyi niyetli gözüken ama aslında kötü niyetli bir insanın bizi kandırmayacağı ile ilgili hiçbir garantimiz yok. İç dünyamızda birazdan hissedeceğimiz duygularla ilgili de bir garantimiz yok. Hiç beklemediğimiz bir hatıra zihnimize gelebilir. Bizi birdenbire çok tedirgin, çok kaygılı hissettirebilir. Yine hiç beklemediğimiz bir şey hatırlayıp çok öfkelenebiliriz. Beklenmedik bir ayrıntı gözümüze çarpıp onu çok yanlış şekilde yorumlayıp çok başka duygulara da savrulabiliriz. Aslında için gerçeği bence insan iç dünyasında, dış dünyasında kontrol edemiyor. Şimdi bu gerçeğe nasıl tepki vereceğiz? Eğer bu gerçeğe kontrolcülükle tepki verirsek işte biraz evvel söylediğim tablo ortaya çıkıyor. Ama eğer bu acı verici gerçek bizi başka bir bilgiye götürebilirse, tüm bu kontrol edemediğimiz değişkenlerin içeride ve dışarıda başka bir merkezi otorite tarafından kontrol edildiğini, bu otoritenin ne olursa olsun, yani bu değişkenler tarafından bize içeride ve dışarıda ne yapılırsa yapılsın bizim iyiliğimizi istediği gerçeğini fark edersek, bakın çok daha enteresan bir ruhsal durum içerisinde oluruz.